DİSK'e bağlı Tüm Emekli Sen Balıkesir Şubesi üyeleri bugün Yeşilli Meydanı'nda emeklilere yapılan maaş zammını protesto ettiler.
Bu operasyon AKP'nin 11 yıllık iktidarının üzerine oturduğu kirli ilişkileri ifşa etmiştir.
Grup adına açıklama yapan Tüm Emekli Sen Balıkesir Şubesi Başkanı Bekir Ceylan, iktidarın emeklileri mağdur etmeye devam ettiğine vurgu yaptı. Bekir Ceylan, 17 Aralık'taki yolsuzluk operasyonuna da dikkat çekerek ne kadar komplo derlerse desinler, 17 Aralık operasyonu rüşvet olarak alınan milyon dolarların evdeki ayakkabı kutularında saklandığını, bakan çocukların aldıkları rüşvet parasını saymak için evlerinde para sayma makineleri bulundurduklarını açığa çıkartmıştır dedi.
Ne derlerse desinler, yıllardır bu ülkeyi çıkar ortaklığıyla beraber yönetip birlikte götürdüler. Bugün ise aralarına çıkan paylaşım kavgası nedeniyle kirli çamaşırları ortaya dökülmüştür. Ne kadar komplo deseler de desinler, 17 Aralık operasyonu bir yandan rüşvet olarak alınan milyonlarca dolarlardan evdeki ayakkabı kutularında saklandığını, bakan çocuklarının aldıkları rüşvet parasını saymak için evlerinde para sayma makineleri bulundurduklarını, iş adamların, bakanların makamına kravat kutularının yüz binlerce dolar rüşvet gönderdiklerini açığa çıkarırken, diğer yandan hükümet kaynak yok diyerek milyonlarca emekliyi açlığa mahkum etmektedir. Hükümetin milyonlarca emekliyi açlığa mahkum eden politikalarına karşı mücadelemizi yükseltmeye devam edeceğimizi buradan sizin aracılığınızla bir kez daha kamuoyuna duyuruyoruz.
Bekir Ceylan'ın açıklamasından sonra emekliler her yer rüşvet, her yer yolsuzluk diye slogan atarak dağıldı.
Her yer rüşvet, her yer yolsuzluk.